Farklı bir sorumuz var. Bir insan kaç defa obezite ameliyatı, yani revizyon ameliyatı olabilir diye bir soru gelmiş. Ee, yani hayal gücümüzü geniş tutarsak çok şey olabilir tabii ama deneyimimden konuşayım dersek sanırım bir kişinin dördüncü revizyon ameliyatını yapmıştım. Ee, işte dış merkezde ameliyat olmuş, üzerine başka bir şey yapılmış, onun üzerine başka bir şey yapılmış. En sonunda yapmıştık ve e, güzel sonuca ulaşmıştık. Ama tabii ki bu soruyu eğer ben ameliyat olacağım, kilomu alacağım, bir daha ameliyat olsam, sonra bir daha kilo alsam, bir daha ameliyat olsam mı diye soruyorsanız sorunun üzerini çizelim. Bu soruyu sormamış sayalım. Biz bunu düşünmüyoruz. Önemli olan ameliyat olup ömür boyu sürecek bir beslenme kafası geliştirebilmek. Siz de bence buna odaklansanız daha iyi olur.